Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Rakion videosuna daha. Bugün sizinle karşınızda gördüğünüz gibi ismi mükemmel olan Mage'imizi oynayacağız. <laughs> Birazcık size Mage gameplay'i göstereyim dedim. Pek oynamayı bilmesem de idare edecek kadar bir güzel bir Mage oynayacağız. İsmimin hakkını vereceğim. Tabi beni bir salarlarsa konuşamıyorum. Kaosu alan üzerime koşuyor ya. Bak şimdi bak bak. En sevdiğim. Şöyle bir bozuk at. Atamıyorum. Lan bir çekelim önümden. Aa. Neyse boş verin bozuk şimdi. Sen bir uç bakayım. Gel gel. Gel sana taktım kafayı kardeş. Canın az senin. Sen gel bakayım şöyle. Hop. Eyvah. <laughs> Hop. İçeride ama. Gel lan buraya. Aha dondum bak. Bak aldım mı buzu? Aldım mı buzu? Hop. Hop. Double boz. Double buz ne? Hop. Ana. Merhaba. Arkadaşlar bu ne bu şiddet bu celal? Uçun bakalım. Merhaba. O adam bana şu an ne sövüyor? O adam ölmedi değil mi? Dur öldüreyim. Ay çaldı. Oh. Şimdi full menzil yapacağım bak. İyi izleyin. Nerede benim bombam? Al sana bombe. Al sana bombe. Al sana bombe. <laughs> Aldım ki. Ya bir dur, bir dur, bir dur. Al ne biçim attım. Al sana bombe. <laughs> Hop. Çatırt. Öldün. Ölmedin. Ben öldüm. Ölmedim. Sanın lan küçük mage'i. Merhaba. Ay. Öldün ama bu sefer öldün. Abi şu 10 kişinin arasında da bir kişi tutmazsın be savaşçı. Sağ tık at bir şey at. 10 kişi arasında adam mı tutulur? Ne kadar ayıp. Ah yine kaos bastılar. <laughs> Aman aman aman. <laughs> Küçücük boyum var zaten, kaçarım bir türlü. Tamam kaçtık bir türlü. En azından kaoslu şey oldu. Güzel gold veriyor ya. Ya da burada çok fazla veriyor. Benim damage'i 50 level'dan sonra boku çıktı. <laughs> XP gelmiyor.
Kardeşler, canım arkadaşlarım. Bir salın beni. Saldınız mı? Tamam. Şimdi ben sizi salmayacağım çünkü. <laughs> Demek kaos açarsın ha çocuk adam. <laughs> 10 kişi üzerime koşuyor. Sağdan soldan. Hop buz sama. Hop bir daha buz sama. Öldün çık. Eyvah. <laughs> Laktan vuramadı za. Uçun. Okçucuğum güzelim bak. Tatlım bir tanem. Seni yalarım. Gel bakayım sen şöyle. Hop içinde hissettin mi? Demirci sal lan çocuğu. Sal çocuğu dedim. Şşş. O benim. O benim hatunum. Tamam mı? Onu ben öldürebilirim anca. Ço. Oha. Ne oldu lan öyle? Demirci'nin canı çok az. Bir buzluk canı var. Hop. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Son vuruş yapma işte. Benim o. Ne haber? Kardeşim mage koalisyonu kurmaya ne dersin? Şşş. Ama bunu yapmam gerekiyor, kusura bakma. Oy. Kötü mage. <laughs> Mage senin canının az olduğu hissiyatı var içimde. Gel gel. Gel koş öyle üzerine. Ama bir dur ya. Ahmet Kaos kaçın. Ahmet kim oğlum? Ha, sürekli Ahmet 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 diyor. He, savaşçı. Bu ne oğlum? İki kişi kaos açmış. Herkesin kaosu bitsin de ben de kaos açayım bari. Muzo, ne yapıyorsun orada Muzo? Aa, öldü la. Ya önüme geçmeyin. Heh, tamam. Bir de bomba atalım şöyle şöyle birkaç tane. Ortamın birazcık bokunu çıkaralım. <laughs> Bombe. Kaldır düşman. Al sana bombe. Buna yemez. Dur silah değiştiriyorum. Dur. Silahsız bir insana vurmak nasıl bir şerefsizliktir ha? Gel lan buraya. Gel gel. Al içinde ama. <laughs> Double içinde ama. Triple içinde ama. Ya ama yani sen olmuyor ki. Gel lan buraya. <laughs> Yemedi. Ey, yakışıklı. Gel, gel Veysi gel, gel. Hadi bakayım bir don bakayım sen böyle. Benden bir yaz buz yap. Buz atamadım. <laughs> Alışmam lazım iyice. Bu da içine girsin o zaman. Ne diyeyim yani.
What the Nasıl lan? <laughs> İntikamcı geldi. Vurun lan bana, o öldürmesin beni. Demirci sen öldür, sen yakışıklı bir şeysin. Demirci Allah'ın belası. Bak şimdi. Gördüğünüz gibi listede yokum değil mi? Şimdi kaos basacağım ve listeye en başına geçeceğim. İyi izleyin. Bak bu da mage kaosudur. Ya talk. <laughs> 10 kişi. <laughs> Şu da öldü. Oh. Bu da öldü. Mage de ölecek oradaki. Aa, zıpladı. İçeride ama. Hop. Kustale içinden girsin. Buz. Atma oku. Atma oku kardeşim. Atma oku. Ne istiyorsun savaşçı? Ne var? Ne? Ne var lan? Hop. Gel gel. Gel sen. Allah'tan belanı istiyorsun. Gel. <laughs> Ya kardeşim bak. Mage'ler oyunda her zaman mage ittifakı kurur. Yapma be. İhanet ediyorsun atalarına. <laughs> Önüme de geçmeyin. Gel koş koş. Dümdüz koş benim üzerime. Ha. Koş da. Atma onu. Allah'ın körü ya. Ya ben gidiyorum, seninle mi uğraşacağım ya? Şurada 2-3 free kill toplamak varken. Kardeşim git başımdan. Kalkmıyorum ki. Bana ne? <laughs> Oh. Hop, Parkur style. Hop, Dodge Mechanics. Hop, buz style. Oh, oh. Round bitti ki, round bitti ki. Atamazsın ki oku. Şş, sen. Vuramazsın ki beni. Vuramazsın ki. Düşünsene son anda beni öldürüp 2 kill öne geçiyor falan. Üf, paraya bak be. Bir K temiz altın moruk. İşte gördüğünüz gibi Mage'in en kanser yanı da bu. Güzel Mage. Bu okçu Muzo mu acaba? Muzo ise buradan Muzo'ya çok selamlar. Ona ben birazcık şeylik yapmıştım. Bir davarlık yapmıştım. Affedersin. <laughs> O bende kalsın. Ayrıntılarını paylaşmış. <laughs> Ne haber lan? Mage, şey Mage ne lan? Damage. Ne haber? Sen bir don bakayım. Vur kanka, vur vur. Vur kapıyı. Oh. Hadi hadi gel. Hadi vur. Vursana vursana vur. Vursana. Hadi ne oldu? Dur dur. Ya boyum yetmiyor ama. Demirci. Seviyorum seni. Demirci demirci. Şşt, takım takım. Küçük koalisyon. Küçük ve büyük. Bırak lan çocuğu. Onu korumak için şey yapıyorum. Bu ölüyor. <laughs> Al ona vur. Bana değil. Hop. Nasıl lan? <gasps> Demircimi öldürdü. Kahpe. Hex'e demircime dokunma.
Hadi hadi gel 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 gel. Fight me. Hadi yakala hadi hadi hadi. Ne oldu? Ne oldu? Foton gitti. Şşş, buradayım. Öldü lan. Adam öldü lan. Kaç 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 kaç. Hop buz. <laughs> Şu an bana ne sövüyorlar var ya içlerinden. Hop buz. Hop buz. Öldük. Şimdi bak. Herkes yan yana olduğu bir yerde bir kaos açıp. Aha puan. Puan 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 puan. Puan. Oo double şey oldu. Yani şeylerden birisi tamamladı. Tamamlandı. Şimdi elemanın bir kaosu bitsin de. Dayı ne istiyorsun benden bu kadar? Hevesle oluyor. Ah kaosu yedi şimdi senin. Senin kaskın yok. Senin canın az. <laughs> Canın az senin. Gel buraya. <laughs> Hop. Bu bir. Ama yakalama da atmazsın be güzelim. Ben sizin gibi okçuları çok seviyorum biliyor musun? Çok tatlısınız siz. Fiziksel olarak. Gel. Aa düz vuruş öldü lan. Bir buz yersiniz ama. AFK mi? <laughs> Ah ah. Uf. Ah puan. Demirci. Ne haber? Bak ben küçücük bir mage'im. Bana vurmaya kıyıyor musun yoksa? Ha? Küçücük kanser bir şey mage'im. Gel gel. Bir zıpla, iki zıpla, üçüncü de bana dönüp vurmaya çalış. Ay yakındı. Dondun ki sen. Üf poza bak be. İşte bu demirci poz moruk. Yat aşağı. <laughs> O benim de ama. Şu bir bomba. Ah. Kardeşim. Niye baykuş gibi başımda dikiliyorsunuz yahu? Uzak durun benden. Aa, AFK mi kesiyorsunuz siz bu? Günah. Kaosun bitmesini mi beklesem kaos mu açayım orada gidip? Lan mage bana ne bomba atıyor? Ya ne istiyorsun be? Aa, vuramadım. Ya kalkmıyorum. Bana kalkmayacağım. Hadi. Beklersin öyle ha. Hadi gel. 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 Hadi fight mi istiyorsun sen? Come on. Ha, ha arkandayım bak. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ne oldu? Hop dodge mekaniği. Hop baykuş hop. Ha ha ha. Şş. Ne oldu? Kaos'un boşa mı gidiyor? Kaos boşa mı gidiyor? O buzu atmasaydım kaçardım. Heh, kaos'un bitti şimdi. E sıçtım ağzınıza hepinizi.
Şöyle bir. Şöyle iki. Şurada kapışma var. Şöyle üç. Şurada bir çekil lan arkamdan. Ya çekilsene. Şöyle. Şuradan da bir. Wow wow, canın az senin, sen orada bekliyorsun. Seni sevmedim çocuk. Öl. Öleceksin ulan. Uzaklaş. <laughs> Abi vallahi ben yapmadım abi. Abi ben yapmadım abi. Abi. Ne var? Oh. Kalkmıyorum. <laughs> Buz sokacağım, buz sokacağım. Ölmedim ki, ölmedim. Kaç kaç kaç. Kaç ulan kaç. Hop içer. Aa, son buz alsaydım ben. Neyse. <laughs> Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Mage'in ismini neden kanser piç yaptığımı anlamış bulunmaktasınız büyük ihtimalle. <laughs> Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğer ki daha çok Rakion videoları istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ama gitmeden önce size bir damage'imi göstermek istiyorum, son halini. Görmediğiniz büyük ihtimalle. Bu da benim damage'imin son hali. Gördüğünüz gibi 55 level. Bu da damage'imin son hali. Görüşmek üzere. Bye bye.